Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition oynuyoruz arkadaşlar. Seri olarak yapacağım arkadaşlar. Evet, şimdi başlayalım. Normal bir gün yani. Burası normal bir yer. <laughs> Ağaç kesmekle başlayayım ben. Evet arkadaşlar, bu ağacı kesmeyi bitirdim ben. O denizden bir ses geldi. Neyse. Bu ağacı kesmeyi bitirdim arkadaşlar. Hemen diğer ağaca başlayayım. Arkadaşlar bu arada videonun altındaki yorumlar yerine telefondan, yani mobil oyunlardan hangi oyunu istediğinizi yazarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Onları çekelim arkadaşlar. Şunu da keseyim. Evet. Şuradaki koyunu da öldüreyim. Yatak için yün çıksın. Vurdum ama algılamadı. Arkadaşlar Minecraft videolarımı 10-15 dakika aralığında, yani süresi o şekilde olacak arkadaşlar. 10-15 dakika aralığında. Oo, tavuklar bayağı hızlı. Oo, zombi sesi. Nereden geliyor bilemiyorum. Zombiler akşam çıksaydı daha iyi olabilirdi. Bir tane crafting table yapalım. Evet, crafting table'ımızı yaptık. Şimdi full tahta alalım. Uf, zombiler nereden geliyor? Hiç belli değil. Burada bir şey gördüm sandım. Tamam. Şuradan şöyle devam edelim sakin hayatımıza.
Aa, domuz. Bismillahirrahmanirrahim. Yemek çıksın diye kesiyorum. O nasıl bir sestir ya? Diye. Gerçekten çok rahatsız edici ve iğrenç, felaket bir iğrenç bir sesti. Neyse, ben ağaç kesmeye devam edeyim arkadaşlar. Bol bol ağaç var zaten. Evet. Akşam olmadan yatak yapmalıyım. O yüzden çok hızlı yapmalıyım bu yatağı. Tamam, 64 tane tahtamız oldu. Şimdilik iyi gidiyoruz. Şu akşam zombiler fena şey yapıyor. Yani hepsi böyle aniden doluyor. Nerede ararsanız zombi var akşamları. Aha aha aha. Oo, burada koyun yığını var. Tamam. Yatağı rahatça yaparız. Tamam. Şimdi crafting table'ımızı şuraya koyalım. Yatağımızı yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. İki tane kapı. Bir tane, iki tane de sandık. Tamam, bu kadar yeter herhalde. Çünkü tahtamız bayağı eksildi. Şu an bir tane arkadaşım oyuna girdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ne olur ne olmaz şu koyunumuzu da keselim. Tamamdır. Burada yalnız bir sürü koyun varmış. O yüzden yatak konusunda sıkıntı çıkmayacak. Büyük ihtimal.
Oha oha. Koyunlar bildiğin beni takip ediyormuş gibi hissediyorum şu an. Şarjım azalıyor arkadaşlar bu arada. Evet. Buralarda bir sürü zaten koyun ve ağaç birleşmişler. Evet arkadaşlar. Bu ağacı da bitirdim. Kaç tane yünümüz var? Aa, bir tane mi? Tamamdır. Şimdi 11 tane odunumuz olmuş. Bunları da tahtaya döndürelim. Şu. Neredesin diye sormuş. Allah nerede olduğunu bilmiyorum yani. Nasıl göndereceğiz bunu? Neyse boş verin, göndermeyelim. O burada iki tane ağaç birleşmiş gerçekten. Şurada nasıl? Heh, tamam yazdık. Akşam olmadan şöyle çok basit bir ev yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tamam, şunları da hemen tahtaya çevirelim. Şöyle yerin altına veya Yatağın sığacağı kadar bir yer yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şirin bir yer oldu. Hava kararıyor yalnız. Hayır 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 hayır. Hemen hemen. Zombiler gelmeden şuradan gireyim. Tamamdır. Çok karanlık oldu. Karanlık oldu arkadaşlar. Ama olsun. Bakın şimdi iskeletonlar orada. O arkadaşım da gözüküyor. Evet, arkadaşım geldi. O bir kahraman. Hayır, zombiler bastı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şurayı iyice bir kazalım. İskeletonların sesi zaten bayağı. Şuraya yatağa koymayı istiyorum. Şu an iki tane yünüm var. Bir tane daha olsaydı arkadaşıma da yapardım. Şu an ölmedik. Neyse arkadaşlar, bu videomu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.